Eskiden düğünler nasıl oluyordu böyle? Düğün salonunda olmuyor muydu?
Eskiden düğünler böyle olmazdı.
Nasıl olurdu?
Ağırbaşlı olurdu.
Nasıl yani?
Gidişatlı olurdu.
Nasıl anlamıyorum.
Oğlan babadan, baba kızdan utanırdı. Müsaade almadan oynamazlardı. Şimdi ortalık karmakarışık.
Sen düğün salonunu sevmiyorsun herhalde.
Ben düğünü seviyorum ama bu ortamı sevmiyorum.
Ha, işte düğün salonunu sevmiyorum.
İnsan kıymeti bilmekten sonra oyna, git, gel. Bir şey fark etmez ki. Önemli olan o insanı anlamak.
Anlamak diyorum.
Anlayan yok. Vur patlasın, çal oynasın.
Ben seni anlayamıyorum Hayri dayı.
Oynamak nedir, insanlık nedir?
Ben anlayamıyorum seni, anlayamıyorum.
Yan ağla, dön ağla. Ben sana açık bir şey konuşayım mı?
Konuş.
Şimdiki bizim ortamımız begane çocuğu küçük oynamaya benzer.